Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum. Neredeyiz Derin?
Derinle kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Neden uykusuz gibisin? <laughs> Evet arkadaşlar, biz nereye geldik?
Uykusuz gibisin.
Nereye geldik?
Kırtasiye merkezi.
Evet, Mudanya Kırtasiye Merkezi'ne geldik. Sizler için ne yapacağız?
Annem hep buraya merkez kırtasiye diyordu.
<laughs> Evet, bazen karıştırıyorum. Evet, dışarıda çok gürültü var. Bir an önce içeri girelim. Tek renk siyah çekiyoruz.
Evet, anlaştık.
Anlaştık mı? Hadi o zaman videoyu beğendiysek videomuz başlasın. Aşkolar Köşesi'nden hepinize merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Merhabalar aşkolarım. Nasılsınız? İyi misiniz? Bakalım.
Ben çok iyiyim ama hastayım biraz.
Evet, olabilir. Bazen hastalanabiliriz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Sağlıklı besleniyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi hemen e, ilk üç ismimizi yazalım mı Derincim?
Evet, ilk ismimiz Ada.
Evet, ilk ismimiz Ada.
Burada da Ada Betül var.
Evet.
Ada Kart. İkinci ismimiz Fatma Nur.
İkinci isim. Evet. Üçüncü ve son ismimiz Yağmur.
Yağmur.
Evet. Buradan Ada, Fatma Nur ve Yağmur'a öpücüklerimi, sevgilerimi gönderiyorum.
Herkes.
Arkadaşlar lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman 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 sarılıp öpüyorum. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Evet, tek renk siyah alışverişimiz başlasın mı Derin? Hazır mısın?
Başlasın ama ilk sepet almayın.
Evet, hemen bir sepet bulduk mu? Evet, sepetimiz de siyahmış zaten.
Tutar mısın? <laughs>
Tutar mısın mı? Evet, ben hangi birini tutayım? Evet, siyah. Ee, şuradan başlayalım mı? Burada boyalar falan var. Buraları geçiyorum zaten.
Evet, buraları hep geçiyoruz.
Evet. Bak burada siyah bir ajan...
Bak şimdi.
Pardon Derinci.
Öğretmenime de silgi almadan geçmeyin. Öğretmenime silgi almak istiyorum.
Öğretmenine silgi alacaksın değil mi?
Evet, çünkü onun doğum günüydü.
Öğretmeninizin.
yirmi Aralık.
Ya peki öğretmenin yirmi Aralık doğum günü silgi mi alacaksın? Saçmalama.
Hayır, silgi kalem alırım.
Tamam, öğretmenine başka bir şey alalım ama bu silgiyi almak istiyorsan alalım. Çünkü senin yazı tahtanın silgisi e, kırıldı.
Yok.
Öğretmenine daha farklı, daha anlamlı bir hediye alabiliriz. Evet, siyah oyun hamuru bulduk.
Oyun hamuru.
Evet.
Şöyle göstereyim.
Şöyle gösterdik. Evet arkadaşlar. Siyah başka buralardan ne bulabiliriz?
Max öğretmenin mi vurdu?
<laughs> Hayır, siyah buradan alabileceğimiz bir şey yok diye düşünüyorum.
Bizim öğretmen. Yok.
Ee, siyah şöyle geçiyorum. Bak, siyah bir kalem buldum.
Wow, çok tatlı.
Ay, köpüşlerim de çok güzel.
Hem de dolma kalemmiş.
Dolma kalem olsun, çok güzel.
Ne?
Gösterir misin arkadaşlara kalemi net bir şekilde? Çok güzel arkadaşlar, evet. Bak burada da siyah var.
Arkadaşlar ben burada yok. Ben burada hamur silgi almadan tabii ki etmiyorum.
Evet, buradan siyah. Ya ne anlıyorsun ki bu hamur ama siyah değil.
Ha.
Ne yazıyor?
Ee, siyahları yok. Siyah yok. Alamıyorsun. Bunlar ne? Bunlar da mı silgi? Ama Faber'in bir tane bu siyah silgisinden alabilirsin Suna.
Evet canım. Haber İsrail malı değil mi?
Hayır ya ben öyle... Hayır o çok büyük. Aa, tamam tamam o boyunu. Tamam. Böyle siyah bir silgi aldık arkadaşlar.
Ne?
Şöyle göstereyim. Al sepetin içine.
Sen görmedin. Sen görmedin.
Evet. Ben neyi görmedim? Neyi görmedim? Bekle. Bakayım.
Güzel değil mi?
Çok güzelmiş gerçekten kalem.
Burada Faber-Castell'in uçlu kalemleri aşırı iyi oluyor.
Evet.
Benim arkadaşım da var, çok güzel.
Bak şurada siyah gibi var ama onlar değilmiş. Biz diğer taraflara geçelim gel.
Ha, Faber-Castell.
Ama siyah değil Derincim.
Bak şimdi.
Mor.
Her siyah ama. Çoğu, çoğunluğu siyah.
Ama hayır.
Bak çoğunluğu siyah.
Mor. Hayır. Üst tarafı da onun mor aslında. Yansımalı gibi. Daha farklı bir şey bulabilirsin. Bence diğer taraflara bakalım. Bak o taraflardan daha siyah bir şeyler bulabiliriz.
Tamam.
Evet şimdi Derin buradan siyah bir kalem buldu. Arkası yeşil ama kalem siyah ağırlıklı olduğu için şöyle alıyoruz.
E, bir zahmet.
Bence artık kalemlerden bırak.
Çok güzel bu. Ben bunları kullanırım.
İyi, hadi bir tane de böyle siyah tükenmez kalem aldık.
Bu arada güzel değil.
Evet siyah defterlere gidelim mi Derin artık? Hadi gel bakalım.
Oo.
Ay Derin orada çok güzel siyah şeyler var. Ay çok güzel.
Siyah kalpli kutu.
Ay evet.
Ama ben ortasını alacağım.
Orta boy mu?
Evet.
Şöyle siyah kalpli bir kutu alıyoruz arkadaşlar.
Bu benden size gelsin.
Şöyle güm güm. Güm güm. <laughs> Bakayım başka neler var.
Aa, çok güzel.
Aa bu defter de çok güzel Derin.
Anne tam senlik.
Başka neler?
Pofuduk anne.
Ay pofuduk ama şu daha güzel siyah.
Evet.
Konseptimiz siyah bugün. Şöyle siyah defter aldık arkadaşlar. Bak, aa Derin şu kutular da güzel bak.
Anne bir şey yap.
Bir şey söyleyeceğim. Bakar mısın bu kutular da çok güzel.
Evet. Peki bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir şey alıp gelirim.
Evet.
Orada sen burada o yüzden sana sürpriz olacak.
Bana sürpriz olacak. Ben burada oyalanacağım. Arkadaşlar nereyle oyalanabilirim? Siyah sizlere ne bulabilirim buradan? Şöyle geçeyim arka tarafa. Ee, siyah bir şeyler size şuradan hmm, neler bulabilirim diye düşünüyorum. Şuradaki siyah defterlere bakalım bence. Şu siyah defter bence gayet güzel. Bunu da ben kendim alsam olur aslında. Ben tarif defterim falan böyle biraz e, yırtılı birkaç yaprağı. Bunu da ben kendim alabilirim arkadaşlar.
Özür dilerim.
Evet siyah.
One minute later.
Biz yapamıyoruz.
Neden?
Çünkü hesap makinelerim pili yok. Bize leblebi yaz diyecektim.
Aa, sen de artık çok alıyorsun. <laughs> Her hesap makinesine leblebi mi yazmamı istiyorsun? Şu defter de çok güzel ama siyah olmadığı için alamıyoruz.
<laughs> Şaka.
Hadi Derincim siyah bir şeyler bulur musun?
What?
Bu tarafa geçelim.
Bu ne?
Evet. Ee, aslında bak böyle bir tane daha bir şey alabiliriz masanın üstüne.
Evet.
Sosyal kalemlerimi almak istiyorum.
Ama hmm, evet. Neyse onu bir düşünelim sonra alalım.
Benim aşklarım aşk.
Bakalım.
Bir şey diyeyim.
Evet.
Seninle bir iddiaya girmiştik. Eğer elli liradan çıksa sen alacağım dedim.
Tamam, sor bakalım abi de. Arkadaşlar ben minnoş dükkan...
Hatta ben
Minnoş dükkanda ne kadardı onlar?
elli.
elli. Ben burada otuz diye biliyorum.
kırk yedi.
Sonuçta düşükmüş. üç lirayla kaybettin.
O zaman bana alacaksın.
<laughs> Hayır, üç lirayla olmaz yani demek istedim. Ben otuz lira zannediyorum burada dedim. Ben otuz liraysa oradan iki tane alırım dedim.
Ama ikisi, ikimizin de ortası.
Ama sonuçta sen daha yakınsın. Yani üç liranın lafı olmaz senin aramızda.
Hayır alacak.
<laughs> Hadi siyah tahta kalemi yok.
Alacaksın bana.
Bir tane siyah kalem al.
Bana sözün olsun o zaman.
Tamam, sonra alacağım hadi. Bir tane siyah kalem al.
İşte benim istediğim
<laughs> Bir de
güzelliğine bak.
yani sor bakalım bu ne kadarmış.
Bu ne kadar?
Ama sende o renklerden var ki Derin.
Hatta ben okuyayım mı?
Hadi okut bakalım. Evet. Kendi işini kendi yapıyor arkadaşlar. beş yüz otuz beş liraymış. beş yüz otuz dört lira. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Almıyor musun? Tamam, onu sonra ben sana sürpriz böyle ha deyince olmuyor bazı şeyler. Bak, evet, sürpriz yapacağım ben sana.
Sürpriz. Wow.
Siyah tahta kalem aldın mı dedim buradan?
Wow. Evet, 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 evet.
Almadın. Hadi bir tane al.
Hmm.
Bebeğim şu.
Bunlar, bunlar şey kötü. Ben bildiğimden alayım. Güzel yazıyor.
Tamam. Bir tane o siyahtan alalım. Ee, buralarda bakacağım bir şey var mı?
Ama benim siyah tahta kalemim var.
Siyah var mı?
Kalemliğim de var.
Hmm, ben yok diye biliyordum. Tamam, gel bakalım. Bak şuradan şöyle siyah bir kalem alabiliriz.
Benim <laughs> iki bin yirmi dörtte benim kırtasiyenim benim olmadı.
Evet. <laughs> Onu mu diliyorsun iki bin yirmi dörtte? Bütün kırtasiyelerin senin olmasını istiyorsun.
Evet.
Ee,
Bir minnoş dükkanın bir de buranın.
<laughs> tamam, başka alacağımız bir şey var mı?
Bakın arkadaşlar her videoda ne yapıyorduk?
Ben çok... Evet. Onu yapmadan gitmeyelim diyoruz değil mi?
Nereye gideceğiz? Al bakalım.
Tut, tutayım kalemi.
Her zaman bununla yapıyorum.
Evet.
Peki olmadı.
Anneciğim denizin ortasına geldin.
Boş çıktı.
Evet. Biraz daha yukarılara bir yerlere koyalım. Biraz daha yukarılara koyar mısın? Bakalım. Nereye koydun? Derince.
Makdeniz'e.
Burası neresi?
Dur versene.
Alaska'ya koymuşsun elini ya.
Hayır ben hayır oraya koyma.
Alaska. Alaska yazıyor bebeğim.
Bakın.
Şimdi koy bakacağım. Bak yine Alaska. İşte buraya koydun.
Ha, Alaska'ya koy.
Ama böyle kaydırdın az önce. Alaska'ya gidecekmişsin.
Alaska nerede?
Ama şu e, buradan çıkıyorsun, sağa dönüyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun yüz metre sonra sola döndüğün zaman orası Alaska. <laughs> Tamam mı? Bak şuralardan alacağım bir şeyler var mı? Derin yukarıda Beşiktaşlı bir şey gördüm. <laughs> Siyah kalemlik gördüm ama alır mısın bilmiyorum.
Hayır.
Almaz mısın?
Hayır.
Neden? Neden?
Ben erkek değilim.
Neden? Erkekler mi kullanır bunu sadece? Evet, o zaman hadi yeter. Videoyu bitirelim artık. Yeter yeter. Hadi yeter.
Bir şey diyeyim. Arkadaşlar eğer bir şey yapacağım. Burada sen, sen oyalan, gerçekten çok güzel bir sürpriz.
Tamam, arkamı dönüp şöyle bekliyorum.
Oo, ben burada bekleyeyim. Arkadaşlar kırtasiyeyi de şöyle göstereyim size. Mudanya'ya gelirseniz bizim selamımızı söylersiniz. Şöyle iniyorum.
Tamam hadi çıkıp çıkıyoruz kadar.
Ya üst kata çıkamam.
Hayır çıkacağız.
Ya tekrar çıkamam. Neden? Evet. Göster bakayım. <laughs> Evet, buraya da yazıyoruz. Derinle. Evet. Kanalına abone olun. <laughs> Ay bak göstermiyormuşum. Abone.
Ay.
Tamam. Ne? Olun. YouTube yaz. <laughs> Evet. Evet. Derin böyle bir not bıraktı. <laughs> Mudanya Kırtasiye, Mer- Kırtasiye Merkezi değil mi?
Evet.
Kırtasiye Merkezi'ne gelirseniz e, buraya gelip önünde fotoğraf çekilip bana Instagram'dan atan herkesi paylaşacağım arkadaşlar.
Tamam.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Evet, kırtasiye merkezine geliyorsunuz. Bunun önünde silinmezse tabii ki fotoğraf çekilip bana Instagram'dan atarsanız e, görürsem paylaşacağım arkadaşlar hepinizle. Derin gel videoyu bitirelim artık. Tamam. Evet arkadaşlar, bizim bugün de kırtasiye, siyah kırtasiye alışverişimiz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka kırtasiyelerde, başka renklerde görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.
Hoşçakalın.